Amanin! Haluk Bey siz ne yaptınız ya?
Günaydın.
Ha, günaydın Meltem Hanım, günaydın.
Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey Meltem Hanım.
Emin misin? Böyle bir, bir panik oldum, bir şey oldu sanki.
Yok ben, e, ay, siz oturun ben size bir kahve yapayım gelin ben.
Emine sen gel bakayım, gel gel gel. Gel, gel. Bir otur bakayım sen şuraya. Gel. Geç, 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 geç. Sen benden bir şey saklıyorsun.
Ya Meltem Hanım, lütfen ısrar etmeyin ya. Anlatamayacağım ben.
Emine. Bak bekliyorum.
Ya ama benim terbiyem buna müsaade etmez. Yani siz kendiniz görün.
O ne demek ya? Ne demek terbiyen müsaade etmez? Ben neyi göreceğim? Nerede? Ya ne göreceğim? Anlamıyorum ki hiçbir şey. Adam gibi anlatmıyorsun ki.
Ee, Haluk Bey'in profiline girin.
Haluk Bey'in profiline gireyim.
Ay, ben buralarda olmak istemiyorum.
Haluk bu ne?
Yani Haluk'un böyle bir şey yaptığına inanamıyorum Tuna. Hacklenmiş falan olmasın.
Yok canım, eklenme falan yok Gönül, baksana. Yani diğer paylaşımları duruyor zaten. Hiçbir yani yasal olmayan bir içerik falan da yok. Yani ben şoke olmuş vaziyetteyim yani şu anda. İnanamıyorum yani.
Ara da silsin şunu.
Aramaz mıyım Gönül? Aradım. Kapalı telefon, ulaşılamıyor. Ya mesaj da attım, o da iletilmedi daha. Yakışıyor mu yani Haluk sana ya?
Çok çirkin.
Meltem görmüş müdür bunu?
Görmüştür tabii. Hadi kalk gidelim de kıza bir destek olalım yani. Kalk.
Olacak şey değil. Kız nasıl üzülmüştür şimdi Gönül ya.
E, üzülmemiştir bence, çok sinirlenmiştir. Ben sana söyleyeyim. Ne bu böyle?
Yani hakikaten hiç yakışıyor mu sana Haluk böyle bir şey ya? Ya dedirmemek işten değil yani. Böyle bir şey nasıl yazarsın sen ya?
Daha çocuklar var. Ay, duyguyla havuç gördü mü acaba?
Görmez olurlar mı Gönül? Ellerinden telefon düşmüyor ki. Herkes görmüştür. Görmemeleri mümkün mü? Yani ya inan bana böyle bir şey başına geleceğine gitsin başına başka bir şey gelse de daha iyi de olur. Yani delirmemek işten değil Gönül ya. Yani hakikaten benim başıma böyle bir şey geleceğine bütün böyle şeylerim silinsin, sosyal medya hesaplarım, ya internetsiz yaşayayım ölene kadar benim için daha iyi yani.
Saçma bir şey yani. Yanlışlıkla böyle bir şey yazmamak için internetteki bütün sosyal medya hesapları silinsin. O mu yani? Ne demek istiyorsun?
Yok, onu demek istemiyorum yani Gönül. Ben niye yazayım ki böyle bir şey? Kim yani benim ne ihtiyaç yani ihtiyaç açısından demiyorum.
Tamam tamam.
Ben böyle bir şey yazmayayım diye. Yani yazmadım.
Tamam tamam başladı.
O, o da olmaz yani.
Tamam hadi hadi Tuna, hadi gidelim Meltem'e.
Ama yani ben niye böyle şey, o, o, ben şey diyorum Gönül. Ayıp yani Haluk ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Durum ne?
Çok fena.
Öğrendim Meltem.
Maalesef.
Nasıl öğrenmeyecek Gönül? Bütün Türkiye bunu konuşuyor şu anda yani.
Niye bütün Türkiye bunu konuşsun? Haluk'un kaç takipçisi var ki zaten?
Ya bütün Türkiye değilse de işte Haluk'un takipçileri, bütün Taş Fırın camiası bunu konuşuyordur herhalde.
Aa, hoş geldiniz.
Ay canım, hoş bulduk. Biz de ee, şey...
Ya Meltem, çok açık açık söylüyorum sana bunu. Yani hakikaten Haluk'un bu paylaşımından çok sinirlendik yani. Utandık resmen. Ama biz senin yanındayız, bunu bil lütfen.
Tuna pes. Böyle paldır küldür konuya giriyorsun.
O, Haluk pat diye giriyor da bilmem ne oluyor. Biz girince mi böyle oluyor Gönül yani? Kusura bakma. Ya o utanmıyorsa ben hiç utanmıyorum yani.
Yani Haluk Bey hiç yakıştıramadım.
Ay Emine. Ya ben bu konunun böyle uzun uzun konuşulmasını istemiyorum. Bir kere önce Haluk'a sormamız lazım ne olduğunu. Ya bana sorarsanız bu bir dijital kaza. Ya biliyorsunuz Haluk ne interneti ne sosyal medyayı kullanmayı adam gibi bilmez. Acaba böyle şeylerle de işi olmaz. Bir soralım, ondan sonra bakacağız ne olduğuna. Bana sorarsanız kaza.
E tabii Meltem Hanım kabullenmek istemiyor.
Yani öyle de olabilir tabii de.
Yok yani adam yazmış işte. Dereyi görmüş, paçalarda sıvamış.
Ama şimdi öyle demeyin. Yani bir yandan da hiç Haluk'un tarzı bir şey değil bu yani. O yüzden sormadan da birden böyle bir karar vermemek lazım yani.
Ya belki eklendi ya da böyle virüs falan girdi. Yani ne olduğunu anlamadım. Ya da dediğim gibi dijital kaza. Kim bilir ne yapmaya çalışıyordu bu oldu.
Evet olabilir.
Yani demek ki işte öyle bir şey varmış ki yapmış yani. Bizim böyle bir tanıdığım başına da geldiydi bu. Adam böyle e, aramanın olduğu yere e, yazarken paylaşım yapmış.
Ya niye bu kadar acele ediyorsun Emine? Neler konuşuyorsun? Yani bir Haluk gelsin, bir işin aslını astarını öğrenelim. Ondan sonra şey yaparız.
Ya biz de Haluk'u yani bilerek isteyerek yazdıysa hani silsin en azından diye aradık ama ulaşamadık.
Biliyorum biliyorum telefonu kapalı. Yani açsa ben de soracağım ama.
Ya açmıyor işte. Acaba neden açmıyor?
Emine. Hadi sen bir çay kahve bir şey ne içersiniz, benim kahvem var.
Kahve, hadi kahve bana da.
Hadi Emine, hadi Emine. Tam yangına körükle gidenlerden.
Vır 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 vır.
Tamam Duygucuğum. Tamam güzel kızım. Ya ben de babanın bunu isteyerek yazdığını zannetmiyorum zaten. Merak etme ben iyiyim. Tamam. Tamam güzel kızım. İnşallah. İnşallah. Tamam. Tamam sen belki de anlatırsın. Oldu mu canım? Tamam. Öpüyorum seni çok. Hadi hoşça kal.
Meltem, Duygu da görmüş tabii değil mi?
Duygu görmüş, bir de Berke görünce tabii bir üzülmüş. O yüzden aradı beni.
E tabii. Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olurmuş.
Ya hiç olmazsa hesabını gizle bari ya. Yani hesabı da herkes açık. Çoluk çocuk herkes görebilir yani. Yani bari böyle bir şey yazıyorsun hesabını gizle. Ya da ne bileyim bir fake hesap aç kendine. Hani ayrı bir hesaptan yolla.
Oh maşallah Tuna. Bakıyorum bu işin piriymişsin sen.
Ne alakası var Gönül sen de? Aa, yani olur mu öyle şey hayatım? Şey açısından diyorum ben yani tam olarak e, hani başka akıl mantık açısından diyorum. Yani böyle hesapta hani herkes görür. Hani böyle bir şeyde hani kimsenin bilmediği böyle ayrı bir...
Tuna.
Ben Haluk'un böyle bir şeyi isteyerek yazdığını hiç zannetmiyorum. Mutlaka bir hata oldu.
Ya zaten Haluk Bey'in yani e, kimsenin okuduğundan haberi yok şimdi bunun, değil mi? E, ben de Meltem Hanım gibi düşünüyorum. Yanlışlıkla paylaştı bence.
Bence de. Yok, hala kapalı.
Ben de merak etmeye başladım şimdi iyice.
Ben merak edilecek bir durumda olduğunu pek sanmıyorum.
Ay Emine ya, ay Emine ya.
Oy oy. Ya bir şekilde Haluk'a ulaşıp bu paylaşımı kaldırmamız lazım. Şu alta yazdıklarına baksanıza Allah aşkına.
Ay, aa. Ay Meltem hiç bakma bunlara sen. Boş ver.
Ay bakmak istemiyorum zaten Gönül. Ben bir hata olduğuna eminim.
Ya şu hale bak. Ya takipçi sayısına bakar mısınız Haluk'un? üç yüzü geçti ya. Yani ne enteresan ya. Böyle bir paylaşım yapıyorsun, bir anda takipçin artıyor. Ya ben ne güzel paylaşımlar yapıyorum. O kadar önemli şeyler yapıyorum. Haftada üçü geçmiyor yani. Demek ki ben böyle paylaşımlar ortak paydada bu insanlarla bir ortak cümle oluyor yani. Demek ki böyle paylaşmak mı lazım acaba ya?
Vallahi artık ortak paydadan mı buluştu, başka yerde mi buluştu onu bilemeyeceğim.
Emine!
Sorry Meltem Hanım.
Tuna, istersen sen de böyle paylaşımlar yap ha. Takipçin artar.
Yok Gönül, ben niye paylaşayım ya öyle bir şey? <laughs> Bana bir tek sen takip et beni yeter. Başka kim beni takip edebilir? Yani niye artsın ki? Yani zaten ben mesela gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların, sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm, aynam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.